Yeryüzünde yaşamış iki tane hasetçi insan. Hasetçilikle ilgili bir video paylaşmak istiyorum. Bir video çekme gereği duydum. Hasetçi insanlar kimlermiş? Bunu size anlatacağım. Yani hasetçilik kısacası şu. Başkasında olan bütün özellikleri, başkasında olan bütün mal, mülk, varlıkları hep üzerinde toplansın ister. Başkasında olan bir güzellik varsa onda değil. Yani şöyle düşünmez. Ya bunu Allah böyle yarattı. Allah bunu böyle beğendi, böyle seçti. Bu güzelliği ona vermiş. Bana da farklı bir güzellik, farklı bir özellik vermiş diye düşünmez. Allah'ım sen ona verdin, bana niye vermedin? Onunkini ondan al bana ver. Onunkini ondan çıkar benim üstüme ver. Sen ona bu kadar mal mülk verdin de bana ne verdin? Ondaki malı mülkü al bana ver. Bu hasetçi kişiler, kişilerin namı o dönemin kralın kulağına kadar bile gitmiş. Kral bu iki tane hasetçi insanı gerçekten çok merak etmiş. Ve askerlerine emir vermiş. Askerler, o iki tane hasetçi insanı derhal bulun ve huzuruma getirin. Emriniz başım üstüne kralım demişler. Ve gitmişler o iki tane hasetçi insanı bulup kralımızın huzuruna getirmişler. Kral şöyle dönmüş bakmış şöyle hasetçi insanlara, şöyle bir süzmüş onları ve bir tanesini gözüne kestirmiş. O hasetçi insana demiş ki, şimdi sana bir soru soracağım. Buyurun kralım, başım üstüne. Şimdi sen benden ne istersen iste, sana vereceğim demiş. Hasetçi insan sevinmeye başlamış. Kıpır kıpır olmuş, bir sevinmeye başlamış. Ne istersen iste vereceğim. Yalnız senin istediğin iki katını da o diğer hasetçi adama vereceğim demiş. Öyle deyince o hasetçi insanın mutluluğu bir anda acıya dönüşmeye başlamış. Hasetçi insan düşünmeye başlamış. Düşünmüş düşünmüş. Lan ben şimdi iki araba istesem kralım öbür adama dört araba verecek. Üç araba istesem öbür adama altı tane araba verecek. Hep onun iki katını vereceğim dedi ya. Ben de buna hayatta gelemem, buna tahammül edemem. Bende az, onda çok, buna asla ve asla tahammül edemem. Tamam buldum kralım demiş. Kralım demiş. Siz en iyisi benim bir tane gözümü çıkarın. Benim bir tane gözümü çıkarırsanız o diğer adamın da iki tane gözünü çıkarmış olacaksınız. O adam hiç görmeyecek. Benim en azından bende bir tane göz var. Yine ben karlı çıkmış olacağım. Adamdaki mantığa bak. Bir tane gözünü çıkartıyor. Bir tane gözünden olmak istiyor. Yeter ki öbür adamın iki tane gözünü çıkarsın.
Suite, on la connaît, on se revoit chaque semaine, on va chez toi, on va chez moi.
Böyle insanların ne yemeği yenilir, ne evine gidilir, ne arkadaş edinilir.
On s'appelle, on gueule, on se marre, on ne nomme pas ce qui se passe, on est timide et maladroit, et puis soudain tu disparais, et je repense au mois de mai.
Bunlardan uzak durulur. Yani böyle hasetçi insanlar var çevremizde. Böyle sizin de çevrenizde hasetçi insanlar varsa bunlardan gerçekten uzaklaşmanız lazım. Bunlardan uzak durmanız lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Et t'as eu peur en t'attachant ça de fenêtre au pan gageant, alors tu te casses évidemment, c'était plus simple apparemment. Tu me laisses me poser mille questions, qu'est-ce qui lui prend à ce petit con? Depuis j'ai compris mais quand même, donc une dernière fois pour la peine, laisse-moi t'aimer.